Bu pamuk şekerleri şöyle bırakayım da sonra bunlarla deney yapalım. Çocuklar bir şey söyleyeceğim.
Pamuk şeker.
Sakın bu pamuk şekerleri yemeyin, tamam mı?
Ne oldu? Ya neden pamuk şeker?
Ben bunlarla deney yapacağım. O yüzden burada dursunlar.
Oo, pamuk şeker deneyi.
Bak ben bunları buraya bırakıyorum. Sakın bunları ellemeyin. Ben bunlarla deney yapacağım, tamam mı Yusuf?
Hmm, tamam. Tamam, dursun burada.
Ben,
Tamam mı?
Tamam.
ben bunları koyacağım.
Ne?
Koruyacağım ben.
Dur dur.
Koru sen onları. Tamam, onlar orada dursunlar.
Tamam sen git hadi, biz oturalım yerimize.
Tamam. Hadi ben gidiyorum.
Tamam. Annem gitti, Yusuf gel. Hadi al al al. Sen de şu iki tanesini al. Nereye saklanalım? Şuraya, şuraya. Yok şuraya değil, gel gel buraya.
Burası değil mi? Ben de buradayım.
Teyzem burada, bizi bulamaz hadi. Tamam. Şimdi bunları burada oturup yiyeceğiz.
<gasps> Pamuk şekerler nerede? Çocuklar, sizi yaramazlar. Tam da tahmin ettiğim gibi. Neredesiniz?
Ay!
Neredesiniz? Buradan bir ses geliyor. Bak şimdi, bak sizi yaramazlar.
Aa, hayır!
Pamuk şekerleri niye aldınız?
Kaç, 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 kaç!
Ben onlarla deney yapacaktım. Yemeye mi çalışıyorsunuz?
Yiyecektik.
Evet.
Ay inanmıyorum.
Hayır! Kaç, kaç, kaç!
Kaçmayın, gelin buraya. Gelin, gelin.
Ay, ay!
Hemen buraya bırakın sizi yaramazlar. Pamuk şekerleri yerine koyun bakayım.
Ya öf, kaçacak bir yer yok.
Hı, sakın ellemeyin onu.
Ee,
Ben işlerimi yapayım, onlar orada dursunlar. Az sonra deney yapacağız.
bu pamuk şekerleri çok istiyorum.
Ben de.
Onları bırakmayacağım.
Ben de.
Ee, nereye? Gel buraya saklanalım.
Orası iyi değil mi?
Evet, burası güzel. Burada bizi göremeyebilir. Otur bakalım. Çok güzel bunlar.
Bak şimdi yine almışlar. Tam tahmin ettiğim gibi. Neredesiniz? Neredesiniz? Hii, buradasınız.
Aa, yine yakalandık.
İnanmıyorum. Çabuk pamuk şekerleri yerine bırakın.
Ya
Ya.
Çabuk.
Yusuf, yakalandık yine.
Pamuk şekerleri yerine bırakın.
Ee, oo.
Tamam, aferin size.
Ben bu pamuk şekerleri yemeden hiçbir şey yapmayacağım.
Ben de.
Bugün bunu yiyeceğim. Şimdi gel buraya saklanalım.
Ben de yiyeceğiz değil mi?
Yusuf gel. Hadi bunları burada yiyelim.
Burası çok iyi. Burası çok iyi.
Bunları açayım ben.
Burada birisi batmamış mı?
Galiba.
İşte yine pamuk şekerler yok. Neredesiniz çocuklar? Çocuklar neredesiniz? Sizi buldum. Sizi buldum.
Ya hayır, ben burada değilim.
Kaçmayın.
Ben burada yokum.
Aa, aç bakayım yüzünü, sen kimsin? Enes.
Ya.
Pamuk şekerleri almış. Yusuf. Tamam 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 tamam.
Ee.
Ben, ben koymayacağım.
Madem ki çok istiyorsunuz bunları yemeyi, tamam yiyin. Ben pamuk şeker deneyini başka zaman yaparım.
Oley! Tamam hadi açıp yiyelim bunları.
Bugün bunları yiyip keyfinize bakabilirsiniz.
Evet oley.
Yaşasın.
Bay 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 bay.
Bay bay.
Bay bay.